Göletin Büyüsü, Narcissus'un Aşk ve Narsisizm Hikayesi. Narcissus'un hikayesi, aşkın kendi yansımamızda nasıl yankılandığını ve narsisizmin nasıl bir trajediye dönüşebileceğini anlatan bir destan. Yıllar önce Antik Yunan'da yaşayan yakışıklı bir genç vardı, Narcissus. Bu genç diğerlerinden farklıydı. Hem fiziksel güzellikte hem de içinde taşıdığı gizemde eşsizdi. Ancak bu eşsizlik onun kendi yansımasına olan aşkına dönüşecekti. Bir gün Narcissus ormanda dolaşırken bir gölette su içmeye karar verdi. Su yüzeyine eğildiğinde kendi yansımasını gördü. Ancak bu sıradan bir yansıma değildi. Bu yansıma onun güzellikleriyle yarışır nitelikteydi. Narcissus bu görüntü karşısında büyülenmişti. Günler geçtikçe Narcissus göletin kenarında oturup kendi yansımasına aşık oldu. Ancak her seferinde suya dokunmaya çalıştığında yansıma parmakları arasından kayıp gidiyordu. Bu, onun gerçek aşkının ulaşılamaz olduğu acı bir gerçeği simgeliyordu. Bu arada bir perinin kızı olan Echo, ormanda dolaşan Narcissus'u gördü ve ona aşık oldu. Ancak Narcissus'un kalbi sadece kendi yansımasına aitti. Echo'nun kalbini kıran bu reddediş, onu kendi yankısıyla cezalandırdı. Narcissus'un aşkı zamanla bir çiçeğe dönüşen Nergis'e dönüştü. O gün bugündür Nergis çiçeği aşkın ve güzellik arayışının sembolü olmuştur. Narcissus'un hikayesi aşkın çoğu zaman ulaşılamaz bir ideale dönüşebileceğini ve kendi içinde kaybolmanın narsisizme nasıl yol açabileceğini anlatan bir öğretidir. Bu hikaye zaman içinde birçok sanat eserine, edebi esere ve psikolojik analize ilham vermiştir.